Evet, bugün fırının son görüşümüz olacak büyük ihtimal. O yüzden bir fırın destesi yaptım. Artık fırın yürüyormuş. 4 tane ayağı falan varmış. Elinden alev alev bir şeyler atıyormuş. Neyse, çok beğenmedim aslında. Çok fırınlıktan çıkmış, başka bir şeye dönmüş ama biz de en azından fırını bir iade etmek için son kez bir oyuna gireyim dedim. Böyle bir deste yaptım. Hadi biraz milletle dalga geçelim. Trist Crusher. Trist Crusher geldi. Gel bakayım kanka. Ne atacaksın? Sana bir fırın bombası yapayım ben yavaş yavaş. Ne koymuş bu? Pekka falan kullanıyor büyük ihtimal. Zehir mi? Çok güzel. Sen zehirini oraya harcadın. Süper oldu benim için de o. Ölme. Son dakika öldü. Garibim. Gel şöyle. Şimdi. Cadı mı? Okey. Biraz bir savunma yapacağız gibi biz sana. Bekleyelim bakalım. Öfke falan kullanıyor adam. Adam öfke falan kullanıyor. Çıldırmalık. Sana şöyle bir oyun yapma peşindeyim. Bekleyelim biraz. Şu iksiri bir hızlansın da ben onun birazdan narkozu verip kafasına vuracağım. Rahat olun. Hadi abi. Ne atacaksın daha? Evet. Çok güzel. Zaten beklenen arkadaş da geldi. Gel bakalım. Ona nasıl tek attın sen ya? Ne atacaksın? Saldın mı oyunu? Dur oğlum, daha yeni başlıyoruz. Nereye salıyorsun ama? Gel. Hadi oynuyoruz gel. Her video aynı şey. Milleti çıldırtıyorum ama. Adamlar direkt oyunu salıyor. Hep aynı muhabbeti yaşıyorum yani. <laughs> Öyle desteler yapıyorum ki dalga geçeceğim diye. Millet sonra oyundan çıkıyor, oynamıyor. Kesmedi bu bize, hemen yeni oyun. Şu Dart Goblin'i çıkartıp buz büyücüsü koydum. Birazcık daha savunma yapalım. Soge King. Gel kanka. Indominank. Hemen hızlı bir başlangıç yapacağım sana. Direkt abi kuleyi kuracağım. Hiç uğraşmayacağım bunlarla. Çünkü çok çok gıcık gıcık herifler oluyor. İksir hızlanınca bizim fırını da şeyi de yiyorlar. Hiç gerek yok. Ve yarım saat uzuyor sonra video. Luck. Luck. Onlar ölecek ama orada. Luck. Ölmüyorlar ki 15 seviye. Ne seviyeymiş bu arkadaş? He koyayım. Ne seviyeymiş yani.
Patla. Güzel. Abi seviye ölmüyor ki şey zaten. <laughs> Şimdi soldan bir fırını koydum. Çok güzel. Sen ona alev topunu falan harcadın değil mi? Şimdi biz soldan fırını koyacağım. Sağdan da X ile atağa geçmeye çalışacağım. Taktiğimiz bu olsun. Topu şöyle bir ortaya bir koyayım. Ondan sonra minyonu, ha çok güzel. Bak kulesini harcadı. Süper. Tamam, cellata dönmesin. Buradan koyalım bu sefer. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi öl artık. Baksana niye ölmüyor bu ya? Cellata dönmesin dedik. Direkt gitti cellata döndü. Süper. Süper süper süper. Şimdi aynı taktiği yine yapacağım. Sağdan kurayım fırını. Alev top malev top bir şeyler varsa atacak o oraya. Ha, kulesini kurdu, güzel. Gidip oraya bir tane vurdu değil mi o? Çok iyi abi gerçekten. Yani gerçekten gitti de oraya bir tane vurdu o havadaki lavuk. Komedi ya. Komedi yani. Tamam. O havadaki elemanı yine saldı. Ölmüyor da ya. Ben anlamadım. Canı az değil mi bunu koyayım? Nasıl ölmüyor bu? Neyse seriden bir tane daha kuralım. Hiçbir şey kalmadı. Ya sen kule kursana. Niye hep şey yapıyorsun? Bak kule daha mantıklı. Bizim plan tutuyor gibi. Sağdan oyunu bitirdik yavaş yavaş. Şimdi ne olacak? He? Şimdi ne olacak şimdi? Şimdi ne olacak? Ben seni yarım saattir kandırıyorum kanka. O taraftan o taraftan geleceğim yoktu.
Seni ben yarım saattir kandırdım. Sen de buna kandın. Ne oldu? Ne oldu yani? <laughs> Ne kadar basit düşünüyorsunuz be kardeşim. Ulan benim sol tarafla ne işim olsun? Sağ tarafa yavaş yavaş vurdum. Seni de kandırdım. Bu kadar basitti bu oyun. Ya. Hayat bazen böyledir işte. Hiç beklemediğin anda gelir her şey. Hiç beklemediğin anda yaşarsın. Yaşayacağın her şeyi. Veya biri çıkar karşına, hiç beklemediğin şekilde sana cevap verir. Veya çok sevdiğim, çok seviyorum dersin birine. Çok aşığım dersin. Ve bir yandan başka bir şey olur. Ve aslında bir bakarsın o kişi hiç seni sevmiyormuş. Hep böyle olmuyor mu zaten? Hadi seri bir oyun daha oynayalım serisinden. Çok gevezelik ettik yine. Yine tribe girdik. 2015 Stormy. Gel bakalım Stormy. Aa, bende de var kanka. Bende fırın var ama. Tamam, isketlerin sen gelirken bak sen yine bir kandın. Ya sağdan bir şeyler attın. Ben seni şöyle bitireyim yavaş yavaş ya. Of, yıldırım falan geldi adamdan. Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Çok pis tehlikeli. Ama ben bir fırın daha kuracağım oraya. O fırın hep hayatımızın bir köşesinde yer alacak. Biliyorsun değil mi? Evet. Buz büyüsüne bir şey at. Atmayacağım mı? Tamam abi. Sen öyle mi oynamak istiyorsun? Ben de öyle oynarım o zaman. Tamam. Oo, burası var ya fena bir maç olacak. Bu fena karışacak buralar, ben sana söyleyeyim. Adam şey kullanıyor bir de. Neydi bu? Kraliyet şövalyesi miydi ne? Ondan işte neyse ondan kullanıyor. Muhafız muhafız. Kraliyet muhafızları falan kullanıyor bir de adam. Gel. Gel hadi. Yıldırımı var. Soldan kulemi atabilir. Çok güzel. Çok güzel. Onlar ölür orada. Sen de ölürsün orada. Evet, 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 evet. Şövalye mi? Tanıyorum bir yerden. Ah, fırını yanlış kurdum.
Neyse aslında doğru kurdum ya. Sıkıntı yok. <laughs> Doğru kurdum. Gel bir tane daha kurayım ben sana şöyle. Serisinden hızlısından. Çok güzel. Tam istediğim kartı attın oraya. Onları ben şöyle alayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oo. Oh oh oh. İksir golemi geliyor. Al abi şunu önden. Al al al. Al. Çok sıkıntı çıkaracak o bize. Şundan ben bir tane daha kurayım. Hop size şunu atayım. Şöyle bir hareket yaparsam çok güzel olur sizin için. Abi yıldırımla adam oyunu bitirecek ya. O zaman biz ana taktiğimize geçelim mi? Geçelim bence. Geçelim kanka. Bir dakika kalmış. Bu kadar şaka yeter artık. Gerçekten de bu kadar şaka yeter. Of. Dur ama dur, biraz savunma mı yapmamız gerekiyor? Okey. Gel ve bizi uğraştır şimdi. İç işin gücün yok, bir de savunma yap. Hı. İç işin gücün yok, bir de savunma yap. Neyse ben sizinle uğraşamayacağım ya. Yavaştan başlıyorum bu oyuna. Ah, kuramıyorum ki bir şey. Öyle bir yere geçmiş ki top. Top yüzünden şeyi kuramadım. Gel kanka gel. Ya öf öf öf. Tam senin yaptığın destenim ben. Neyse. Hayatınızda bu kadar rezil bir insan görmediyseniz görmüş oldunuz en azından son maçta. Hadi ben kaçıyorum. Son olarak da fırına bir selam çaktıktan sonra ve onu uğurladıktan sonra hepinize kucak dolusu sevgilerimi göndererek videoyu bitiriyorum. Hadi bay bay, görüşürüz.